Rasa ini tak tertahan, hati ini selalu untukmu. Semua yang punya hanyalah hati yang setia tulus padamu.
Bunlar masaj için burada bekliyorlar. Masajla ilgili reklam yapıyorlar. Evet. Evet. Malezya akşamlarındayız. Akşamları ayrı bir güzel. Çok renkli. Gerçekten çok renkli. Gün içerisinde hava çok sıcak olduğundan dolayı e, gündüz çok fazla insan olmasa da akşamları çok kalabalık oluyor. Her yerden e, bir kalabalık bir grup geliyor. E, buraya ben daha önce gelmiştim. Niye gelmiştim? Kamerayı buradan almıştım. E, fakat kamerada ufak bir aparat çıktı yerinden.
Şarj soketinin kapağı çıktı. Tekrar yerine takamıyorum. Ee, burada da malum sürekli yağmur yağıyor. O yüzden takmam lazım. Yardım isteyecek de hani kime nereye gideceğimi bilemedim. Takıl, hani onu takmak için kimden destek isteyeyim bilemedim. Ben de aldığım yere gideyim dedim. Onlar biliyorlardır. Ee, bir de S D kart okuyucu alacağım. Çünkü e, malum D J I'ye geçtikten sonra kalite arttı. Kaliteyle birlikte e, dosyaların, videoların kapasitesi de çok büyüdü. Aktarım yapmak çok zor oluyor. O yüzden bir S D kart okuyucuya ihtiyacım var. Ama şunu söyleyebilirim, Malezya'da havanın sıcak olduğu günlerde günü otelde geçirip akşam çıkmak çok daha mantıklı. Çünkü çok sıcaktı, çok bunaldım bugün. Ama şu an çok iyi hava. İnsanlar da hep dışarıda zaten. Çok fazla yer gezdim bugün. Ee, neden bugün çok fazla yer gezdim? Çünkü birkaç gün içerisinde ev bulmam gerekiyor. Bugün en azından bu şekilde değerlendirdim. Aldığım yere geldim. Ee, bana satış yapan çocuk da e, takamam dedi. Yani yapmak istemediğinden değil de yani onu takamayız gibisinden söyledi. Sonra Çinli bir çocuk geldi, anında taktı. E, demek ki daha önce başına gelmiş, tecrübe meselesi. E, burayı göstermek istiyorum. Burası Plaza Low Yat diye geçiyor. E, tamamen teknoloji üzerine kurulmuş bir A V M. Bütün ne ararsanız var. Teknik servis bile var. E, bütün teknoloji markalarının mağazaları var. Asus'undan, Huawei'nden, Legion'ına, Microsoft'una, H P'sine e, ne ararsanız var. E, ayrıyeten en çok hoşuma giden şey, telefonunuz ya da herhangi bir elektronik cihazınız arızalandığında şurada bir stand var. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Standa gittiğinizde e, direkt orada canlı canlı e, hemen önünüzde e, onu tamir ediyorlar. Bence çok iyi bir şey. Hani servise gönder, servisten işte yapılacak, bir daha geri gelecek, öyle bir şey yok. Bakın buradaki herkes bir şeyi getirmiş ya da bir şey soruyor. Bakın bu kabinlerin içindeki herkes teknik servis personeli.
Uh, never, I will transfer you.
Gel diyor, problem mi var diyor, bakayım diyor. Bence çok iyi. Ee, Türkiye'de yapılabilir böyle bir şey. Kart okuyucu aldım mağazadan. Alır almaz Türkiye ile bir karşılaştırayım dedim fiyatları. Hani burada fiyat nasıl diye. Ya basit bir kart okuyucu ama e, Türkiye'de üç yüz doksan lira. Burada da e, kırk ringgit. Otele doğru gideceğim.
Normalde gün içerisinde buraya birkaç kere geldim. Böyle kalabalık değildi. Demek ki insanlar akşamları daha çok çıkıyorlar. Geldiğimden beri çok çok değil aslında, bir kere yağmurda dışarı çıkmıştım. Onun haricinde dışarı çıkma fırsatım olmadı. Yağmurda da işte yeni geldik. İlk günün heyecanıyla bir dışarı çıkalım demiştim. Çıktım, ıslandım, geri döndüm. Ama şu an çok renkli, çok kalabalık. Gayet güzel. Şu an yolu bilerek gidiyorum. Genelde hep navigasyon kullanırım böyle bir yere giderken. Değilse de dönerken en azından hızlı döneyim diye. Çünkü çok yoruluyorsun. Bir de dönüşte yanlış yere gidip yolu uzatmamak için. Giderken random gidip dönüşte navigasyon açıyorum ama şu an açmama gerek yok. Yolu biliyorum çünkü. Yaklaşık bir buçuk kilometre kadar bir mesafe var. Daha önce baktığım için biliyorum. Evet. Ve buraya girmesem iyi olur. Çok e, buradaki kokular çok rahatsız ediyor beni. Akşam pazarı işte e, diyorlar buraya. E, daha önce de çektim aslında burayı. Gündüz topluyorlar, akşamları kuruyorlar burayı. Akşamları trafiğe kapatılıyor. Evet, kokular gelmeye başladı ve hiç sevmiyorum. Şöyle kenardan kaçacağım. Gerçekten çok rahatsız edici.
Şu an gerçekten çok zor şartlar altında çekim yapıyorum. Şu kokan bir meyve var. Bu onunla ilgili değil. Onunla ilgili olduğunu da düşünebil-, düşünenler olacaktır. Ee, ama yok, o değil. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bana böcek yedirecekmiş ya, gel içeri diyor. Ortam güzel güzel de şu koku olmasa tabii. Evet, buraya yaklaşılmıyor mesela. Çok çok kötü. Evet, ağırlıklı olarak Çinliler var.
太牛了，标菜。
Evet, daha fazla gidemeyeceğim. Buradan otel yoluna devam ediyorum.
Evet, bugünü de böylece kapatıyoruz. Malezya'yı bayağı bir gezmiş oldum. Gitmek istediğim yerler hala var ama yüzde doksanını gördüm en azından merkezdeki. Şimdi birkaç gün e, önceliğim kalıcı bir yer bulmak olacak. Bugün bir, e, sıcak olduğu için hava birkaç saat baktım ama bulamadım. Umarım bugün yarın bulmam gerekiyor. Çünkü e, normal şartlarda otelden yarın ayrılmam gerekiyor. Mecbur uzatacağım. Yani en azından şimdilik öyle gözüküyor, bilmiyorum. Ee, ama bir yer bulmam gerekiyor. Kalıcı bir yer. Neden önce iş bulmuyorsun? Hani evi sonra bulursun gibi bir düşünce var. Ee, ama şöyle, birincisi ulaşımı bilmiyorum. Ulaşımı bilmediğim için evi nereden tutayım, işi nereden bulayım gibi bir problem var. Her yerde de oturulmuyor. Bunu da anlamış olduk otelden dolayı. E, demek ki her yerde de oturamam. O yüzden önce evi ayarlayıp ondan sonra ulaşımı öğreneceğim, iş bulacağım. Ne tür bir iş aradığımı da bilmiyorum. Ee, çok önemli değil ama kesinlikle yemek sektörüyle ilgili olmamız gerekiyor. Ee, diğer bir konu, çok fazla nem var. Ne yapıp edip kapalı alanda çalışmam gerekiyor. Ee, A V M tarzı bir yer olabilir ya da e, emin değilim. Türkçe olarak, e, Türkçe konuşarak çalışabileceğim bir iş buldum ama bir değil aslında, birkaç tane iş buldum. Onlarda da şöyle bir sorun var. Tamam, müşterilerle, karşımdaki kişilerle Türkçe konuşacağım ama e, firma içinde İngilizce konuşmam gerekiyor. Orada İngilizcemin yeterli olup olmayacağını bilmiyorum. O yüzden pek zannetmiyorum. Ama İngilizce ile ilgili herhangi bir problem yaşamıyorum. Yani Tarzanca ya da Cem Yılmaz'ın da dediği gibi yani çok da dert etmeye gerek yok. Yani şunu bana ver yiyeceğim işte yani. Çok da önemli değil. Aynen öyle ilerliyor. Mesela Texas Tavuk'ta işte bir tane, birden fazla menü var. Her gittiğimde illa ismini söylemek zorunda değilim. Yani oradan işaret ediyorum. O da veriyor yani. Bazen soru soruyor. İlk de anlayamayabiliyorum neyi sorduğunu. Ama sonra anlıyorum ne demek istediğini. İşte tavuk iki tane mi olsun, üç tane mi olsun? İşte ekstra işte siparişi büyütmeye çalışıyor. Bunların hepsi satış stratejisi. Yıllarca bunun eğitimini aldık. Ama satıştan bir kariyer yapamadık. Şimdi otele doğru ilerliyorum. Videoyu burada sonlandıracağım. Başka bir Malezya gecesinde görüşmek üzere.